YouTuber kardeşim, bugün sürprizimiz var. Ne olabilir acaba? Haydi buyurun içeri bakalım. Herkese merhaba arkadaşlar. Maskeli Medya'dasınız. Yüzümde gene maskem, sesim gene afilli. Görmüş olduğunuz gibi çok kısaca gene ilk defa izleyenler için bir geçiş yapalım. beş tane toplamda benim YouTube kanalım var. Tek gelirim YouTube arkadaşlar, başka bir gelirim yok. Bu son açtığım YouTube'la ilgili olan kanalımda diğer kanallarımdan böyle abone gelmesin diye yavaş yavaş büyütmek istiyorum. Böyle kendini sindire sindire abone desteği olmadan, diğer kanallarımın desteği olmadan nasıl büyütülür? Hem stratejileri bir yandan size veriyorum hem de kendi kanalımı büyütmeye çalışıyorum. O yüzden kendimi bu şekilde gizliyorum arkadaşlar. Evet, bugünkü içeriğimiz sizlerden çok talep geliyor. Yorumlara yazıyorsunuz benim kanalıma bakar mısın abi diye. Ben de bakıp yorumlara yazmaya çalışıyorum. Bu videomda da en azından kabaca kanallarınıza bakarken nelere dikkat ettiğimi, hani öneriler yaparken hangi noktalara ilk baktığımı, derinlemesini değil ama kabaca nelere dikkat ettiğimi söylemek istiyorum size ve göstermek istiyorum. Şimdi bilgisayarımdan girip yorumlara bakacağım. Tamamen rastgele yani seçeceğim. Bundan sonra daha düzenli yapabiliriz isterseniz bu işi. Eğer size de bir faydası olacaksa. O yüzden seçeceğim aradan iki üç tane. Bir kanalların yorumlarını beraberce yapalım. Sizin de sorularınızı daha sonrasında alırım. Bu tip videoları tekrar beğeniyorsanız, istiyorsanız hem bir like atarsanız hem de abone olursanız çok sevinirim. Buyurun şimdi gelin isterseniz benim bilgisayara geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda benim kanalımdayız. Yorumlar bölümünü açtım. Böyle yorumlardan ilk sıradan bir başlayalım. Seçmece. Veht Oyun isimli arkadaşımız yirmi iki saat önce yazmış. yedi yüz doksan iki abonesi varmış. Abi izlenme ve abone arttırmak istiyorum. Bana görüşlerini söyler misin? Hemen söyleyelim. Kanalına giriyorum şimdi arkadaşımın. Evet, hemen bir e, derli toplu bir fragman da geldi.
Araç araç. Arkanda da var, arkanda da var araç.
Anladığım kadarıyla P U B G oyunu. Her şey Rush için. Yani bir videosundan bir fragman koymuş. Ben ayrıyetten bir fragman e, kullanmayı tercih ediyorum arkadaşlar. Şimdi hemen hakkında bölümüyle başlıyorum. En sağdan başlayalım arkadaşlar. Şimdi hakkında hemen ilk böyle gözüme çarpan çok kısa bir kere. Merhaba arkadaşlar, Veht Oyun'a hoş geldiniz. Şimdi Veht Oyun'u kimse Veht Oyun diye bir şey aratmaz. Burada herhangi bir anahtar, ilk cümlede herhangi bir anahtar e, kelime yok. Veht Oyun e, anahtar kelime, yani kimse YouTube aramaya girip Veht Oyun'u yazmaz. Kanalımda gameplay'in oyun videoları yayınlıyorum. Şimdi gameplay oyun videoları belki bir anahtar kelime olabilir. Hemen şurada isterseniz ona da bakalım.
Evet, şimdi vidIQ'yu açtım. Arkadaşımızın ikinci cümlede yazdığı gameplay oyun videolarına bir bakalım ne kadar güçlü bir anahtar kelimeymiş. Hacmi fena değil, yüksek ama rekabet de çok yüksek. Görmüş olduğunuz gibi ilk satırda yazıyor. O yüzden puanı yüz üzerinden otuz beş, oldukça düşük puanlı. Çünkü rekabet çok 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 fazla. Özellikle muhtemelen yurt dışında da kullanılıyor olabilir. Ee, güçlü bir, kendisi için güçlü bir anahtar kelime değil. Keyif alıyorsanız kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Açıklama iki satır yazılmış ama bence biraz desteğe ihtiyacı var. O yüzden kendi kanalıyla ilgili eğer sadece P U B G ise işte burada P U B G'yi geçirmeli, o oyunla ilgili vidIQ'dan bakıp birçok anahtar kelimeyi bulup buraya yerleştirmeli. Burada zannediyorum on bine yakın harf size veriyor. Ee, bu kadar az kullanmamak gerekiyor. Daha fazla kullanmak gerekiyor. Şey güzel, anlaşılır. Daha güzelleştirilebilir banner sayfası, banner resmi. Kötü değil, en azından bir oyun sayfası olduğunu veriyor. Instagram'ını bağlamış ama buraya mutlaka benim videolarımdan izleyin lütfen. Abone ol butonunu da buraya tıklamanız, koymanız lazım. Buraya tıkladığı anda abone ol kutucuğu çıkması lazım. Ben videonun linkini buralara bir yere koyarım. Hemen gelelim oyun listelerine. Burada başka söyleyeceğim bir şey yok çünkü. Logosu da bence kötü değil, güzel. Veht oyun şeklinde bir logo tasarlamış. Anladığım kadarıyla burada da P U B G listeleri var sadece. Ve P U B G'ye yoğunlaşmış. Yani konu seçimi güzel. Sadece oyun kanalı deyip bir sürü oyuna yayılmamış. Anladığım kadarıyla sadece P U B G üzerine fokus olmuş. Ve buradan abone sayısını hızlı bir şekilde arttırabilir. Hep bunu öneriyorum. Kanalınızla ilgili içerik üretirken içeriğin mutlaka spesifik olmasına dikkat edin arkadaşlar. Oyun kanalı deyip biraz onun oyundan, biraz bu oyundan, biraz şu oyundan yaparsanız P U B G izleyicisi sadece böyle kanallara girer. P E S oynuyorsanız onu takip etmeyecektir. O yüzden spesifik olarak bunu dikkat etmeniz gerekiyor. Oynatma listeleri olması güzel. Toplam yirmi dokuz tane videosu varsa. Bakın burada anahtar kelimeleri bastığımda P U B G ile ilgili birçok anahtar kelime geldi. Ve puanları da oldukça yüksek. altmış küsürler genelde. İşte bu arkadaşımızın açıklama bölümünde, kanal hakkında bölümünde hep bunları kullanması gerekiyor. Cümle aralarına serpiştirmesi gerekiyor. Videolara gelip biraz küçük resim bakalım. Şimdi küçük resimlerin bazılarında sadece oyundan kareler var ve bazıları da çok kısa. Oyundan kare olanlar zannediyorum shorts videosu ama evet, çok kısa videolar normalde tercih etmiyoruz. Shortsların bu kadar fazla kullanmasını da tercih etmiyoruz. Yani benim size tavsiyem her on videoya bir shorts gibi düşünün. Ee, burada çok fazla shorts var. Çünkü shorts sizin ortalama izlenme sürenizi düşürür arkadaşlar. Ortalama izlenme sürenizi düşürür, düşürdüğü zaman da YouTube sizi önermesi azalacaktır. Yani shorts'u çok fazla aşırıya kaçmadan kullanmak gerekir. Doğru taktiklerle kullanmak gerekir. Diğer tarafta Normal videoların küçük resimlerine baktığımda bence benim bakış açımla e, güzel. En azından oyundan e, bazı kareler olabilir veyahut da işte güzel görseller olabilir oyunla ilgili. Ama mutlaka biraz daha belki yazıları büyüterek daha okunabilir hale getirmek gerekiyor. E, ama bence şu anda onlar da fena değil. Cep telefonundan girdiğiniz zaman da güzel okunacaktır diye tahmin ediyorum. Bir e, konsepti var yani küçük resimlerin. Daha da iyi hale getirilebilir. Kötü demiyorum ama daha iyi hale getirebilir. Şimdi tekrar bir videoya girip S E O puanlarına bakalım mesela. Atıyorum iyi izlenen bir videosuna girelim arkadaşımızın. Ve shorts olmayan bir videosuna girelim. Mesela şurada iki yüz altmış dört. Yani şey, abone sayına baktığımda yedi yüz doksan iki aboneye bu kadar izlenme biraz az gibi geldi bana yalnız. İnşallah abone satın almamışsındır. Son videoların on dokuz kırk adet, yüz adet falan izlenmiş. Şimdi ilk girişe baktığınızda birazdan diye güzel bir intro ile girmiş. Burada işte e, zannediyorum oyunun aksiyonel bölümlerinden bir tanesi. Bu güzel bir taktiktir arkadaşlar. Videonun introsunda mutlaka oyunun en cafcaflı yerini diyeyim, en heyecan olan yerini introya koyun. Şimdi açıklamaya geldiğimde gene anahtar kelime kullanımı çok az. P U B G Mobile var. Ben Ahmet filan. Yani senin Ahmet olup olmadığını e, arkadaşım gerçekten bunu hep söylüyorum. E, kimse şu an için en azından yedi yüz doksan abonem varken e, umursamayacaktır. Buraya ben Ahmet yazacağına en önemli yerleri açıklamanın ilk iki satır. Burayı full anahtar kelimelerle cümlede serpiştirerek doldurman lazım. O yüzden mesela full rush'ı yanlış yazdığın zaman full rush'ı kimse böyle yazmaz. iki L ile yazılıyor. İşte felsefesiyle falan diye kimse aratma yapmaz. vidIQ'yu yükleyip oradan e, anahtar kelime seçimlerini düzgün yapman gerekiyor. Gördüğün gibi S E O puanın kırk dört nokta dokuz yüz üzerinden. Bunun seksenler hatta doksanların üzerine çıkması lazım. E, bunun sebeplerine bakacağız. Çünkü açıklamanda anahtar kelime yok denecek kadar az. Başlığında da her şey rush için diye bir arama yapılıyor mu? Bakalım. vidIQ'dan hemen her şey rush için. Rekabet çok yüksek. Puanı yirmi dokuz. Yani ben olsam onu kullanmazdım. Ee, o yüzden P U B G Mobile evet bir anahtar kelime tabii ki ama rekabet burada da çok güçlüdür. Açıklaman ve başlığın kısa arkadaşım. İki tane hashtag kullanmışsın. Üç taneye kadar kullanabilirsin. Üç tanenin üzeri zarar verir. Hemen aşağı iniyorum. S E O puanına bakalım. kırk dört. Neden kırk dört?
Video etiketlerine geldiğimde, evet, video etiketlerini kullanmışsın. Puanları genelde elliler kırklar civarında. Bunların biraz altmış yetmişler civarında olması lazım. Ve rütbeli etiket maalesef sadece bir tane var. O da Veht Oyun. Yani Veht Oyun diye çok az kişi arama yapar diye tahmin ediyorum. Ama puanı da elli beşmiş. beşinci sırada çıkıyorsun burada. Şu rütbeli etiketlerin yani daha fazla olması lazım. Ee, bu beşinci sırada çıktığın gibi en azından yedi sekiz tane rütbeli etiketin olsaydı buradaki senin puanın yüksek çıkacaktı. Çünkü rekabetin çok olduğu bir, bir e, alan bu P U B G. O yüzden buna dikkat etmen gerekiyor. E, bitiş ekranını mutlaka eklemen gerekiyor. Bitiş ekranı eklememişsin. Bitiş ekranı, etiket, kart, bunları mutlaka eklemiş olman gerekiyor. O yüzden de genel görünümde de vidIQ skorun yüz üzerinden yirmi dört. Bunlar düşük olduğu sürece arkadaşlar mutlaka vidIQ yükleyip buradan anahtar kelime seçeneklerine dikkatlice bakın. Burada puanınız bu seviyelerde olduğu zaman arkadaşlar maalesef YouTube sizi yukarılarda önermeyecektir. Büyük kanalların arasına giremezsiniz. Büyük kanalların arasına giremediğiniz zaman da kanalınız çok yavaş büyüyecektir. İstediğiniz hızla büyümeyecektir. Bu da sizin motivasyonunuzu kıracaktır. O yüzden buradaki puanlara dikkat edelim arkadaşlar. Evet, kabaca baktığımda kanalı çok derinlemesine değil, bu şekilde bilgiler vermiş olalım. Evet arkadaşlar, kanal incelemelerini ben bu şekilde yapıyorum görmüş olduğunuz gibi bana sorduğunuzda. Tabii ki önümüzdeki dönemlerde daha derinlemesine incelemeler yapılabilir. Kanal nasıl daha hızlı geliştirilir, ne hatalar var. Çünkü her kanalın mutlaka hataları oluyor. Milyonluk takipçisi olan kanalın bile hataları oluyor. Video çekerken, kanalı kurarken gibi. Bunları bizim amacımız yavaş yavaş olabildiğince iyi düzeltmek ki YouTube'un istediği gibi bu oyunu oynayalım arkadaşlar. Yoksa kendi istediğimiz gibi oynarsak oyunun biraz dışında kalabiliriz. YouTube bizden ne yapmamızı istiyorsa biz onları yapmak durumundayız ki YouTube videolarımızı önersin, kanalımızı önersin, oynatma listelerimizi önersin ve bizi üst sıralarda çıkarsın. Bu da bizim kanalımızın büyümesine haliyle sebep olacaktır arkadaşlar. O yüzden siz de bu anlattıklarıma kendi kanallarınızda dikkat ederseniz çok sevinirim. Eğer dediğim gibi bu konuyla ilgili ekstra talepleriniz gelirse gene yorumlara yazarsınız kanal incelemesi istiyoruz, benim de kanalımı inceler misin diye. Haftada bir gene böyle kanal incelemesi videoları yapabiliriz arkadaşlar. Sizin isteğinize bağlı olarak gelecek olumlu tepkilerle ilgili. Evet, çok teşekkür ediyorum videomu izlediğiniz için. Eğer beğendiyseniz bir like tuşuna basarsanız çok sevinirim. Bunun gibi içeriklerin gelmesine istiyorsanız gene yorumlara yazarsanız beni mutlu edersiniz. Tabii ki abone olursunuz. En çok mutluluğu orada yaşıyoruz. Herkese çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Selamlar.